Evet beyler, selamun aleyküm. Tüm Kuşçu camiasına selamlar, saygılar olsun. Biz her zaman dediğimiz gibi kalitenin peşindeyiz. Kalite konuşturuyoruz. Kaliteli işte yapıyoruz beyler. Şimdi geldik buraya Metin Çapar abimizin yanına, Yakup Ünal arkadaşımızın yanına. Şimdi beyler biz geçen sefer de istersen böyle otur, sen de otur, ayakta kalma. Güneş sana da vurmasın kardeşim. Beni de ayakta bekletmeyeyim. Öyle otursan zaten bizi de çeksen tamamdır. Sana güneş değmezse sen de rahatsız olma. Şimdi beyler biz geldik buraya, Metin abi sağ olsun. Tabii bizi daha öncesinde aramıştı. Bizim daha öncesinde kümeslerimiz olduğu için dedik Metin abi sen bekle, senin kuşun bildiğimiz için biz özellikle sana geleceğiz. Şimdi bugün Metin abinin yanına geldik. Metin abi biraz sıkıntılardan dolayı dedi Ahmet'im ben sana kuş vereceğim. Dedi götür. Kim alırsa alsın dedi hepsiyle bana dönsün. Şimdi Yakup arkadaşımız da burada. Dedi abi bizim bir şey anlatmamıza gerek yok. Hatırlarsınız Yakup abiyle Metin abi hatırlarsınız. Biz bir ara geldik buraya. Bir ara kuş götürdük onlardan. Nuri abi yoktu. Ben Hacı abiydik. Şimdi bugün de geldik dedi abi biz anlatmayalım kuşu. Dedi biz anlatmayalım kuşu. Biz geç geldik. Sıcaktır. Güneş tam kafamızdadır. Kafamızın üstündedir. Dedi ki abi yarına şimdiden dedi duyuru yap. Dedi yarına dedi senin tüm takipçilerin dedi eğer ki kuşu görmek istiyorsa kuşların soyu aynıdır. Zaten bu kuşlardan uçuyor. Dedi yarın kaçta uçursun Yakup abi ona göre fark etmiyor.
Fark etmiyor abi, ne zaman geliyorsun? Evet.
Kaçta yani saat söyleyecek ona göre.
Saat 7, 8, 9 fark etmiyor.
Bir saat söylüyor.
Ne zaman
7
Biraz erken gelir, biraz erken gelir.
müsaitseniz abi. Abi.
saat 7, 7.30 gibi kısmet olsa erken kalkarız buraya geliriz Yakup abi.
He, sıkıntı yok abi. Abi. Evet abi.
Beyler yarın biz kuşu uçuracağız. Yakup abi diyor ki abi canlı yayın yap.
Uçum yerinde ha, yerde
Evet.
Uçum yerinde.
arazide uçar.
Tabi burası damızlık yeri de uçum yerine gideceğiz. Dedi abi canlı yayın yapacaksın. Dedi ben dedi videoyla değil. Videoyu da kabul etmiyorum. Sen geleceksin burada kuşun kalkışından inişine kadar zamanın varsa gel çek. Dedi kim kaliteli üst düzeyde kuş istiyorsa kuşumuzu izleyip öyle alsınlar. Dedim abi senin bu söylediğin lafı herkes kolay kolay yapmaz. Vallahi de yapmaz, billahi de yapmaz. Çünkü niye? Bak ben ilk kez söylüyorum.
Canlı yayın açmaz ha.
Canlı yayın açmaz. Adam var kuşunun 3-5 tane başını çekip atar. Millet der ki örnek veriyorum. Tabii kuşçu adam kolay kolay kayda almaz o başları. Bunu hepimiz biliyoruz. Şahsen ben 2-3 video gördüğüm zaman kolay kolay kayda almıyorum. Ama canlı yayın açıldığı zaman başından sonuna kadar izlenildiği zaman o kuşların kalitesini o zaman test etmiş oluruz.
Evet.
Kalkışından inişine kadar. Şimdi Yakup abimiz buradadır diyor. Tüm takipçilere duyuru yap.
Yarın saat 7, en geç 7.30'da beyler. 7, 7.30'da yarın sabah. 7, 7.30'da benle Nuri abi özel olarak Allah kısmet ederse, kaza bela olmazsa yarın sabah 7.30'da tüm abi kardeşlerimizi bu özel, bu kaliteli kuşlar için bekliyorum. Kuşların soyundan, aynı kuşlardan uçum yerinde uçacak. Kim inişinde, kalkışından inişine kadar kuşları görmek istiyorsa yarın özellikle kendini hazırlasın. Yakup abi, Metin abinin dediği gibi ben anlatmıyorum, kuş kendi anlatsın. İstersen Şeyh Musa sen git kardeşim oradaki kuşlarımızı hele bir çek. Git hele bir yakından ama hele bir çek kuşlarımızı. Aynen bu kuşlar. Çek abi gel. Yavuz abi çektin mi? Gel kardeş.
İyice çek, iyice yakın çek. Yakın çek böyle abi.
Öyle güzel çektin mi kuşları? Öyle güzel çıksın kuşlar maksat.
İçeride de var, içeride de çek.
Gel Şeyhmuz abi. Çektiysen gel abi. Seni de fazla güneşte tutmayayım. Gel abi gel. Gel abi. Şimdi beyler manzaramızı görüyorsunuz. Böyle keyifçi insanlardır. Bakın görüyorsunuz. Közde çayımızı, semavara çayımızı hazırlamışlar, gelmişler, sağ olsun, Allah eksikliklerini vermesin. Ben her zaman diyeyim, sizin kişiliğiniz, karakteriniz bana yeterdir abi. Kişiliğiniz, karakteriniz bana yeterdir. Şimdi beyler bakın, özellikle Metin abiyi arayan çok insan var. İnanın bu kuşlardan çok istiler. Metin abi diye ben kardeşim göndermiyorum. Diye ben o tokarla orayla uğraşmıyorum. Bakın hesap edin, bakın buradadır. Metin abi buradadır. Adam arıyor. Özellikle bu kuşu ondan istiyor. Özellikle onun vereceği fiyatları bir de bizim size vereceğimiz fiyatları görün. Arada dağlar kadar farkı. Türkiye'nin birkaç vilayetinde bu kuşlar da uçuyor. Her gün her gün de onları arıyorlar. Arayıp da istediği halde Metin abi göndermiyor. İnanın göndermiyor. Diyor ben kendimden görmüyorum. Acizim. Diyor o yüzden sizden tek ricam Alın gönderin, kim kalite üst düzey kuş istiyorsa yarın saat 7.30'da takipçilerinize duyurunuz olsun. Bunun üstüne de laf yok. Yarın saat 7-7.30'da bana Nuri abi kısmet olursa geleceğiz. Kuşumuzu uçuracağız, canlı yayınımızı yapacağız. Bunun üstüne de başka laf yoktur. Madem uçan kuşsa abi size uçuracağız, izleyeceksiniz. Hepsi aynı soy, aynı kuşlar.
Adam hiç kesinlikle buna haberleri kuşlar var. İnsan kesinlikle
Aynen öyle. Metin abi az önce söyledi zaten.
Kur'an abi dedim en son kesip tavasını yapacağım. Kimsenin eline geçmez.
Geçmesin.
Vallahi.
Ya.
Bana diyor otogara gönder dedim. Hayatta göndermem. Trilyon versin otogara gitmem. Vallahi trilyon versin otogara gitmem arabaya koyarım.
Aynen abi. Bakın görün abi, kuş sahipleri bunu yapmıyorsa bizi hesap edin. Biz günde kaç kişiyle istişare ediyoruz ve kuşları gönderene kadar, ellerine ulaştırana kadar, kuşları uçurduktan sonra biz de görüşmeleri, şuları, buları öyle kolay değil böyle. Biz size elimiz vicdanımızda geliyoruz. Her zaman kalite neredeyse oradayız. Başka söze gerek yok. Yarın sabah 7.30'da siz de geliyor abilerimi YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat sayfamızdan canlı yayına sizleri davet ediyorum. Kalkışından inişine gelin kuşun oturuşuna kadar izleyin. Seferini, taklasını, metrajını siz söyleyin. Başka da bir şey demiyoruz. Siz bir şey diyor musunuz abi son olarak? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Yarın sabah 7.30'da tüm abi kardeşlerimizi, merakçıları yayınımıza bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.